Arkadaşlar bizim Spider-Man yine buralara çıkmaya çalışıyor. Bakın vallahi ben yapmadım, kendisi çıkıyor. O çıkmaya çalışıyor. Bakın Spider-Man yer. Böyle. Nasıl çıkıyor lan? Oğlum bu Spider-Man de öğrenecek. Arkadaşlar bu ne? Oha çıkıyor. Anam. Çiçeğim benim, düşecek düşecek. Sen niye oradan çıkmaya çalışıyorsun sen? Sen niye oradan çıkmaya çalışıyorsun sen? Japonya, Japon, Japon. Bekleyin arkadaşlar, ben telefonu sol elime alayım. Bekle be. Bekle be. Ağzını aç. Kamerayı ısırsana. Altını görüyor musunuz? Bakın şuna bakın ya. Gerçek bir deri arkadaşlar. Bu ilk defa kaplumbağanın derisini elliyorum. İlk defa da kaplumbağam oldu. Ben. O şuraya parmağımın arasına ayağını sokuyor, bir daha çıkartmıyor. Bakın kendisi de bu arada parkurcu, çıkabiliyor. Bakın. O yere doğru yapayım da bakın. Gördüğünüz gibi gitti. Ben böyle tuttum gitti. Can marul mu yiyecek? Bakın marul da yiyor bu arada. Yemeyecek herhalde. Bak bu da buraya çıkmış arkadaşlar. Biz de tam annemle konuşuyorduk. Çiçeğim gir içeri ya da girme. Sen ne yapacaksan yap artık. Çok yavaş gidiyor. Şuna bakın. Bu arada 6,5 yaşında. Nereye gidersen? Tam orada. Nereye gidersin? Bak yine oraya gidecek o. Aa, oraya gidiyor. Nereye gidiyorsun sen orada? Çıkmak mı istiyorsun sen? Ha, ha. Oradan çık bir de. <laughs> Bu çıkmak yer arıyor. Aa, geri dönüyor. Allah'ım sen nasıl bir şeysin böyle? Arkadaşlar bu video bu kadarlık olsun. Bunun devamı gelecek 15 like'da arkadaşlar. Bye.